Arkadaşlar ben yeni bir oyun oynayacağım. Kıvanç istedi. Başka video çekmeyecek ama olsun. Çekeriz, sorun yok. Ben dedim Kıvanç'a bu videoyu falan çekelim dedim. Çok izleniyor bu videolar, böyle videolar dedim. İnanmadı. Ama siz de izlemezsiniz diye düşünüyorum. Kıvanç şansına bildi. Arkadan kalkamam. 112. denemede yapıyoruz yani. Arkadaşlar biz daha önce bayağı yapıyorum, ben hala yapıyorum. Denemelerim başarısız oluyor. Pardon ondan dolayı. Bunu Kıvanç en iyi yapan bunu Kıvanç. Arkadaşlar. Kıvanç güzel yapıyor. İlk oyuncusu olduğu için. Arkadaşlar şunun üstüne zıplamak çok zor. Görüşürüz. Arkadaşlar bu video shorts da olabilir çünkü çekemiyorum. Ben yaptım son videoda şans seçeceğim. Kıvanç. Uçağı uçmayı hemen yapayım. Öldüm. Ama ölüyorum arkadaşlar, pardon. Bu oyun zormuş. Kıvanç da son bölüme gelmiş arkadaşlar. Ondan bana zor geliyor. Zor gelmesin yani. Birazdan Kıvanç'a vereceğim. Kıvanç oynayacak.
Yok.
Yo diyor da.
Arkadaşlar Akinator istiyorsanız Akinator
Hem de bu videoda.
bu videoda yok.
Çünkü ben oynamıyorum. Arkadaşlar ben şu an Akinator'a geçiyorum.
Akinator bak burada. Neyi soracaksın?
Ben arkadaşlara söylerim. Şarjımız 19.
PlayStation 5 sorsana.
Tamam, PlayStation 5. Arkadaşlar PlayStation 5 soracağım. Bakalım bilebilecek mi? Oğlum PlayStation 5'i nereden bilecek?
Ya bilir ya.
Akinator'dan her şey bekleniyor.
Akinator'dan her şey beklenir. Akinator'u sorsak. Arkadaşlar ne soracağımızı buldum. Akinator'u soracağız.
Bence PlayStation soralım.
Kendini soracağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi giriyor. Akinator kendini soracağız. Akinator'e.
Hayır Doruk ya.
İlk kendini soracağım, sonra PlayStation soracağım.
Tamam. Rafa Silva'yı sor.
Arkadaşlar yok, ilk şey en iyi Akinator'u soruyoruz. Arkadaşlar kendini soracağız. Siz de deneyebilirsiniz.
Doruk sorunu Rafa Silva'la sor.
Karakterin yabancı mı diyor. Evet diyelim. Hayır. Kendi zaten. Hayır. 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 Evet. Brawl Stars oyundan mı? Hayır. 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 Evet, bildi kendini. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Her şey.
Karakterin sarışın mı? Evet.
Hayır lan, sarışın değil.
Bak sarışın.
Ne sarışın? Götü mü?
Hayır.
O zaman niye?
Evet. Bilmiyorum. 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 Karakterinden en az 2 kere evlenmiş miydi? Bilmiyorum.
Evlenmiştir o piç.
Akinator'un bak bulduğu şeye baksana bir.
Aldatmıştır o karısını. Akinator'un sevgilisi. Aa,
Biz kendini sormuştuk. Oyunu bakladık biz. Hayır diyelim.
Akinator'un sevgilisi de varmış lan.
Devam edelim mi? Evet. Karakterin Brawl oyuncusunda mı? Hayır.
Kanka şey sor.
Bilmiyorum. Bir kızı var mı?
Rafa Silva.
Bilmiyorum. Bekleyin. Daha bitmedi ki.
Neyi sor lan?
Aynı soru.
Neyi sor lan?
Akinator'u bilemedi. Devam ettiriyorum. Hayır. Bilmiyorum.
Adam kendini.
Akinator'un dediği şeye bak. Akinator'un abisi kendini bulamıyor ya.
Kanka evet de artık ya.
Devam edelim mi? Evet. Bilecek şimdi. Karakteriniz lazım. Modacı mı? Hayır. Tam mı gelmekte? Evet. Galatasaray'ın bağlı? Hayır. Bilmiyorum. Evet. 10 yaşından büyük. Akine...
Akinator'un dedesi buldu adam ya. Tamam, bunu evet de.
Arkadaşlar evet dedim ama bulamadı.
20 kez sorduk yani ya.
20 kez sorduk arkadaşlar, bulamadı. Ben ondan Akinator'dan çıkıyorum.
Hayır çıkma.
Çıktım artık. Başka oyun açıyorum.
Hayır abi.
Trafik 10 açıyorum.
Hayır. O arkadaşlar.
Araba oyunu vardı ya.
Hayır hayır. O dur oyna.
Tamam arkadaşlar. Şimdi PlayStation 5 soracağız.
Bir oyun konsolu mu diye soruyor.
Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin yabancı mı?
PlayStation 5 yabancı ülkeleri.
Hayır. 25 yaşından büyük mü? Hayır. Hayır. Evet. Hayır. İki gözü var mı diyor. Hayır. Gerçek hayatta gördün mü? Evet.
Gördüm abi.
Evet.
Hatta yanımızda duruyor.
Elektrikle ilgisi var mı dedik.
Elektrikle ilgisi var tabii.
İlgisi var dedik. Karakterin tekerlekleri var mı dedik. Hayır. Eğlenceli. Resim çeker mi?
He?
Fotoğraf?
Çekemez.
Hayır. Dizilerde alakası var mı? Hayır. Karakterin bilgisayarda mı çalışıyor diyor. Ne diyelim?
Nasıl?
Karakterin bilgisayarda mı çalışıyor diyor.
Aa.
Hayır. Karakterin bir televizyon kanalı için mi çalışmakta? Hayır. Karakterinin müzikle alakası var mı? Yok. Karakterin konsol oyunlarıyla bir alakası var mı?
Evet.
Evet. Karakterin siyah mı? Hayır. Evet. Eşya beyaz mı? Evet. Bunu sen biliyorsundur. Karakterin
Minecraft ve Minecraft ile mi çalışmaktadır? Hayır bence. Hayır.
gece...
Ama çalışırdı ya. Çalışır.
Evet. PS5 yabancı. Karakterin küçük mü? Hayır. Şarkısı var mı ünlü mü PlayStation'ın?
Yok.
Hayır.
PlayStation şarkısı ne?
Türkiye'ye geldi mi diyor.
Türkiye'de tabii var.
Karakterin ölümsüz mü?
He?
Karakterin ölümsüz mü diyor.
Yani parçalarsan kırılır. O da ölmüş olur.
O zaman hayır.
Ölümsüz ama size. Ölümsüz desen yine de.
Evet. Hayır. Hassas içerik değil. Tekrar oyna diyelim. Yine PlayStation 5 soracağım.
Ya da önceki soruya gidelim bir. Evet. No. Hayır. Karakterin Koreli mi? PlayStation Koreli mi?
Aa.
O zaman hayır.
Bir saniye please.
Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Hayır. Karakterin öldü mü? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Karakterin Amerika'da mı yaşamakta? Hayır. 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 Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Bilmiyorum. Karakterin bir oyun karakteri mi? Hayır. Karakterin insan mı? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Teknolojiyle ilgisi var mı?
Var.
Evet. Seninle konuşuyor mu? Hayır. Hayır. Bir eşya mı? Evet. Resim çeker mi? Hayır. Bilgisayarda mı çalışıyor? Hayır. Dizilerle alakası var mı? Hayır. Sen ve karakterin aynı evde mi yaşamaktasınız?
Evet. Benim aynı evde.
Evet. Eğlenceli mi? Evet. Karakter konsol oyunlarıyla alakası var mı?
Evet var. Evet var.
Karakterin beyaz mı? Evet. Yani çalışıyor Windows'tan şeyden. Bilmiyorum. Hadi bir. Hadi ya, bilemiyor ki.
Beyaz diyor. PlayStation'da beyaz renk.
Ne düşünelim?
Neden bilemiyor bu mal ya?
Emrecan'ı düşünüyorum. Var ya ben şeyde.
Ne?
Emrecan'ı düşünüyorum ya da kim olsun? Arda Güler. Yok.
Yok ya şey olsun.
Türk birisi olsun ama ya. YouTuber. Enes Batur.
Yok kanka, Enes Batur çok kolay olur.
Ferdi Özdinç. Ferdi Özdinç.
Kanka bulamayacağı bir şey yapalım.
Ferdi Özdinç.
Aa, bence o
Biz, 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 biz.
kuzenimi soralım. Kuzenimin adını soralım.
O bilemez.
Bilemez vallahi bilemez. O zaman
Pepe'nin kırık bisikletini soracağız arkadaşlar.
bizim kanalı soralım.
Bizim kanalı soracağız. Evet.
Pepe'nin kırık bisikleti kanalı.
Bir YouTuber mı? Evet. Bir kadın mı? Hayır. Hayır.
Hayır yok.
Futbolda?
Var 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 var. Hayır ben değilim.
Hayır. Beşiktaş mı? Hayır.
Evet.
Evet. Karakterin? Hayır. Karakterin eli mi? Hayır.
Lan ben evli miyim?
Sakalı var mı? 15 yaşından büyük mü? Hayır.
Yok küçük.
Seni tanıyor mu? Evet. Senin adında aynı mı? Evet. Mosikleti yok tabi. Karakterin eğitmen mi? Hayır.
Hayır.
Porçay neydi?
Ben de bilmiyorum ki.
Yok değil.
Hayır yok. Portayla ilgili yok. Senin YouTube kanalı.
Oh.
Nereden bildi lan?
Ay.
Benim YouTube kanalımı nereden biliyor bu?
Düşünüyorum senin YouTube kanalın. Evet. Nereden bildin?
Nereden bildi oğlum?
Helal olsun vallahi adama ya.
Bizim YouTube kanalı biliyor. Hala videodayız. Unutma. Reklam çıktı.
Bu ne lan? Reklam çıktı lan.
Dur bekleyin arkadaşlar. Ben bunu silip geliyorum. Arkadaşlar bizim YouTube kanalımızı buldu. Pepe'nin kırık bisikletiydi. Ronaldo'nun YouTube kanalını koyacağım. Ay Ronaldo.
Ronaldo'nun YouTube hesabını sor.
Evet onu soracağım. Çok zor olacak. Arkadaşlar. YouTuber mı? Evet. Evet. 18 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin kadın mı? Hayır. Ronaldo'nun ünlü bir şarkısı var mı? Galatasaraylı mı? Hayır. Türk mü? Hayır. Portekiz'de mi doğdu? 7 numarayı oynamakta.
Evet.
Evet. Bildi bile. Bu Cristiano Ronaldo oğlum. Çok çabuk bildi. Standartmış. Pardon.
Ne oldu?
Reklam çıktı. Arkadaşlar ne soralım?
Hangi kanalı soralım mı? Hangi kanalı soralım?
Hangi kanalı soruyoruz arkadaşlar. Bilmiyorsanız hangi kanal yazın YouTube'a çıkar. Oynaya giriyorum. Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Futbolla alakası var mı? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Ünlü bir şarkısı var mı?
Kimin?
Yok yani. Ünlü bir şarkısı.
Han kanalın var diye biliyorum ama.
Yok. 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 Çıkıyorum.
Tamam o zaman. Yok de.
18 yaşından büyük.
Büyük.
Karakterin oyun videosu çekiyor.
Çekiyor.
Bunu sen cevaplasan olur mu?
Karakterin çok küfür eder mi? Hayır.
Az küfür ediyor ama.
Hayır. Küfür çok hiç etmez.
Hayır. Gözlüklü mü? Ara sıra gözlük takıyor.
Han kanal gözlüksüz.
Ara sıra gözlük takıyor ama hayır diyor. Çocuğu var mı?
Aynen.
Yok olmuyor.
Çocuğu yok.
Evlenmedi bile. Evet, Roblox ile ilgisi var.
Aynen.
Saç bandı takıyor mu?
Saç bandı takmıyor.
Kaiser ile ilgisi yok. Evet. Adamın sorduğu cevaba bak.
Han Kral.
Evet. Evet. En sevdiği renk yeşil mi? Evet. Hayır.
Han kanal bildi.
Ozan Bostan. Han kanalı bildi arkadaşlar.
Bildi.
Oğuz Bostan'mış adı. Ozan Bostan. Pardon. Arkadaşlar ne soralım? Mesela
Gerçekten Mr. Beast var ya. Ronaldo'nun yanına gitmiş.
Biliyorum da. Arkadaşlar Orkun Işıtmak'a soruyorum. Orkun Işıtmak'a soruyorum arkadaşlar. Orkun Işıtmak bilirse artık. Orkun Işıtmak bilecek sanırım bak. Karakterinin çocuğu var mı? Orkun Işıtmak'ın çocuğu var mı? Yok yok yok.
Evli ama yok. Evli ama yok.
Evli değil.
Evli.
18 yaşından büyük değil mi?
Evli.
18 yaşından büyük değil mi? Evet.
Evli ama.
Ünlü bir şarkısı var mı?
Ama evliysen değil ya.
Futbolla alakası var mı? Yok. Kız değil. Oyun videosu çekiyor mu? Çekmiyor. Çekmiyor, çıkıyorum. Karakter YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin adı yabancı mı? Hayır. Sevgilisi ünlü mü diyor.
Sevgilisi ünlü. Evet.
Evet. Karakteri Sıla Beyoğlu mu? Ahmet Can Dündar ile ilişkisi var mı diyor. İlgisi var mı diyor pardon. Siyah saçlı mı? Evet, siyah saçlı değil mi?
Ya, aynen.
Orkun Işıtmak. Karakterin evli mi? Evet. Orkun Oğlum sorduğu soruya bak.
Ne?
Karakterinin Orkun Işıtmak ile bir videosu var mı diye soruyor. Adam direkt bildi.
Ya.
Ne oluyor ya kanalında? Hayır. Orkun Işıtmak Aslan Burcu mu?
Ne?
Hayır. Orkun Işıtmak hiç paraşütle uçtu mu?
Ne?
Paraşütle hiç uçtu mu?
Uçtu. Çok uçtu.
Evet. Survivor'dan mı? Survivor. Adam bildi. Fotoğrafına bak, fotoğrafına. Orkun Işıtmak. Arkadaşlar video burada bitti.
Evet de. Sağda ve solda çıkan videolara abone, onları da izleyip like atabilirsiniz ve görüşürüz.
Olur.
Ve